Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Her hafta söylediğim gibi haftamız güzel geçsin inşallah hepimiz için. Artık huzur, mutluluk, sağlık, para, hangimizin hayatında ne eksikse tamamlansın inşallah. En önemlisi huzur galiba. Bu zamanda para bir de galiba. <laughs> Evet, hiçbirini birinden ayıramıyoruz maalesef. Evet, ikizler burçları için kapattım falımı. İkizler ve yükseleni ikizler olan arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, ya bir yol düşünüyorsunuz ya uzun yoldan gelen birisi var veya siz bir uzun yola çıkmak istiyorsunuz. Düşüncenizde de olabilir, gerçekleşecek de olabilir ama gördüğüm kadarıyla bu yolunuz açık, bir yola gideceksiniz. Bir de böyle yuvarlak yüzü beyaz tenli bir erkekten bir haber alıyorsunuz. Yakın vakitte alacağınız bir haber bu. Bazılarınız için de böyle bir toprakla ilgili ya da evle ilgili bir göz aydını var. Yani bu miras olur, bir satış olur, bir para geçecek ya da işte paranız çıkıyor, böyle bir şey elde edeceksiniz ya da işte miras olayınız olabilir. Elinize yani olumlu anlamda güzel şeyler geçecek. Şu anda olmasa da o sonrasında paraya dönüşecek bir şey olabilir. Evlenmek isteyen var mı aranızda? Evlenmek isteyen. Hanenizden birisine bir bayanın gelinlikli olarak gördüm. Yani siz sadece teksiniz hanenizde. Yani bir evlilik var hanenizi ilgilendiren. Hanenin tam böyle ya da şu anda nişanlıysanız çok çabuk bir evliliğinizi hızlandıracaksınız veya ani bir evlilik yapacaksınız. Hanenizi ilgilendiren bir şey bu. Sizde olabilir, çocuğunuz olabilir. Sanki böyle gelinlik giymiş birisi çıktı hanede. Fuat kim? Fuat F'li U'lu birisinden güzel haberler var. Çarşamba. Sanki çarşamba öyle bir zamanda haber alacaksınız. Neyi böyle önünüze ya da bir şey dağ gibi önünüze gelmiş yani. Bir şey yapmak istiyorsunuz, engeliniz var ya da işte onu aşmanız gerekiyor. Yani böyle yığılmış dertlerinizi mi biriktirmişsiniz ya da kendiniz kuruntularınızı mı biriktirmişsiniz? Yığılmış bir şey önünüze ya da böyle bir şeye girişmek istiyorsunuz. Böyle o yüksek bir şey engel var önünüze, onu dağ olarak düşünün. Of yok ben bunu aşamam, bu zor falan diyorsunuz belki. Vazgeçiyorsunuz. Fikir değişikliği yapıyorsunuz. Vazgeçmeyin.
Gerçekten güzel haber var. Beklediğiniz bir haber varsa sanki dediğim gibi çarşambalı bir zaman, çarşamba günü bu haberi alabilirsiniz. T ile Y birisinden de haber alacaksınız. Böyle bir koşturmalarınız var devamlı. Yani size göz çıkmış yine. Nazar var böyle diyorum ya bir şey yani atik birisiniz ama böyle bazen o kadar tembellik tutuyor ki size öyle bir tembellik gösteriyor ki. Yani önünüze küçük bir şey sizin önünüze dağ gibi geliyor. İşte ben bunu yapamam, aşamam, zor falan diyorsunuz. Ki normalde böyle insanlar değilsiniz ama bu ara sanki üzerinize öyle bir hani ölü toprağa dökülmüş derler ya, öyle bir şey var sanki. Ya bu da insanların işte sizi birazcık işte nasıl yapıyor, işte şöyle böyle deyip hani bir gözlerden dolayı herhalde öyle olmuşsunuz. Çünkü normalde hani çalışır ve girişirsiniz bir işe. Büyütmüşsünüz gözünüzde bazı şeyleri. Sekizli bir zamanda da sevinç alacaksınız. Bir erkek hanenizden biri olabilir ya da işte yaşça sizden büyük bir erkeğin böyle bir sıkıntısı var. Sanki sizin ona yardım etmeniz gerekiyor. Onu göz ardı etmeyin. Yani birazcık o kişiye karşı mesafe mi koydunuz? Ya da işte sizden biraz uzaktaysa ziyarete mi gitmiyorsunuz? Yani gitmeniz lazım. Yaşça büyük bir erkek sanki böyle bir kapıda durmuş birinin gelmesini bekliyor. Ya da sizin özellikle gelmenizi bekliyor. İhmal ettiğiniz birisi bu. Sevineceğiniz haberler duyacaksınız. Bakın ben tavsiye bu dediğim kişi kimse hayatınızda bu kişi gidin bir ona hani yardım edin, onun sıkıntısını alın ki önünüzdeki o dağ gibi gördüğünüz sıkıntılar size daha böyle küçük gelsin, içiniz rahatlasın. Bir takım hayırlar yapın. Yani sadece böyle paraya dönük yaşamayın bence. Ya da işte işe gidiyorum, fırsat bulamıyorum, koşturuyorum demeyin. Yardıma ihtiyacı olan birisi varsa hepiniz hayatında farklıdır. O kişilere yardım edin. Yani hayır yapın ki önünüzdeki engeller kalksın ya da hafiflesin. İçinize huzur da gelir o zaman. Her şeyi daha kolay yaparsınız. İşte yardım etmeniz gerekiyor. Ahmet diye birisinden haber alıyorsunuz. Ailenizden biri yolla ilgili bir yola mı gidiyor, uzun yol mu? Yani şehir içi olabilir, bulunduğunuz yerde küçük bir kaza gibi bir olay atlatabilirsiniz. O atlatabilirler yani. Sanki siz değil de ailenizden biri, bir yakınınızın olabilir bu. Ona dikkat etmeleri gerekiyor.
Dediğim gibi aileden birisinin bir evlilik olayı var. Ama sanki bu düşünüyor yani, ya da şöyle bir şey de olabilir. İşte nişanlısınız ya da sözlüsünüz. Ya ben evlensem mi, bu kişi doğru mu? Bir takım şeylerini gördünüz ya da yakaladınız. Ya da işte gönülsüzsünüz. Aileden kurtulmak için evlenmek istiyorsunuz bu kişiyle. Ya da hepinizin hayatında farklıdır. Yani aranızda evlilikle ilgili, hayatındaki kişiyle ilgili muallakta olan biri varsa bunda pek haksız değil. Yani ona devam etmesin. İçinizde bir kuşku ya da iyi olmayacak ben bununla evlenirsem diyorsanız sanki haklısınız bu konuda. Çünkü bir takım şeyler görmüşsünüz ya da bilmiyorum duymuşsunuz. İçinizde sinmeyen bir şeyler var açıkçası. Ya da bazılarınızda şu da olabilir. İşte aman hani böyle o huyu var, bu huyu var. Kötü bir özelliği yoktur karşınızdakilerin ama siz büyütüyorsunuzdur ama sonunda o kişiyle mutlu da olabilirsiniz. O da olabilir. Yani kararınız değilse sonrasında ferahlık çıkmış çünkü. Dediğim gibi bazılarınızda da böyle bir evlilik olayı var. Ya evlenme teklifi alacaksınız ya bir anda evleneceksiniz. Aniden böyle hiç böyle uzun sürmeyecek bir şey bu. Hemen evliliğe doğru gidiyorsunuz. Şakir falan, Şakir diye bir isim var mı bilmiyorum. Şakir, Ş, A, isimler, harfler çıkmış. Ben o şekilde söyledim. Güzel haberleriniz var. Beklediğiniz haberler varsa dediğim gibi güzel, temiz haberleriniz var ve küçük küçük elinize de para geçiyor. Bir takım küçük şeyler yapacaksınız yani böyle artık internetten mi bir şey satıyorsunuz, satacaksınız yani ya da böyle küçük küçük elinize para geçiyor. Yani aldığınız ya da sahip her ay gelen bir paranın dışında elinize geçecek bir para var. Belki ailenizden birisi verecektir size. Evet, sevgili ikizler, falım size bu kadar bu hafta. Umarım haftaya tekrar görüşürüz. Kanalıma abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Abone olacak olan arkadaşlarıma da hoşça kalın.